Arkadaşlar, yerel kalkınma için yaşasın Anadolu. Yerliyse
Sayın izleyenlerimiz, TÜYAP e, Samsun Gurme iki bin yirmi bir e, fuarı bu sene gene başladı. yirmi üç ve yirmi sekiz Kasım tarihleri arasında devam ediyor. Gerçekten güzel çalışmalar var, güzel standlar var. Şu anda ise e, Halket, e, biz Halket olarak stand zannediyorduk ama sonradan öğrendik ki Çorum Belediyesi'nin bir e, firmasıymış. Evet. Çorum Belediyesi'nin yaptığı çalışma projelerle güzel bir e, işlemler ortaya çıkmış. Tabii ben bunun için e, normalde buradaki çalışan arkadaşlarımızı, ben belediye başkanımız Halil e, Halil İbrahim Aşkın'ı arayıp telefonda tebrik edecektim ama bugün de nasip oldu.
Halil İbrahim Aşkın.
Sayın Başkanımız e, Samsun'a geldi. Çorum'dan Samsun'a geldi. İlk önce çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum.
Ee, çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok güzel çalışmalar var.
Sağ olun.
Tabii ben kısaca buradaki çalışmaları gördüm. Halket. Niye Halket dedik? Şu anda e, elimde görmüş olduğunuz e, kelle paçayla benim dikkatimi çekti ilk günden beri işkembe. Dedim hayırdır bunun içinde nasıl satıyorlar diye düşünürken arkadaşımız, satış müdürümüz, işletme müdürümüz bilgilerini verdi. Gerçekten çok güzel bir çalışma. Dediler ki bu Çorum Belediyesi'nin bir tesisidir, katkılarıdır dedi. Kısaca bundan bir bilgi alalım.
Tabii Çorum Belediyesi olarak aslında biz bu bölgenin en büyük mezbahanesine sahibiz. Ee, yeni açtığımız bir tesisimiz. Şöyle düşündük. Acaba biz e, şu şehir merkezinden ve ilçelerden sadece kasapların getirdiği e, e, şey, e, danaları, keçileri, koyunları kesmekle mi yetinelim? Yoksa bir firma, bir marka üretelim ve bu marka üzerinden tüm Türkiye'ye bu markamızı taşıyalım mı diye düşündük. İkincisini tercih ettik. Önce o mezbahaneyi Beltaş diye yüzde yüzü belediyemize ait olan bir şirketimize devrettik. Sonra Çorum'da ilanlarla, e, özel sınavlarla Çorum'un en iyi kasaplarını e, bir imtihan neticesinde oraya aldık. Şu an aşağı yukarı yirmi sekiz tane kasabımız bu tesisimizde çalışıyor. Veterinerler, teknikerlerimiz bu tesisimizde çalışıyor. elli tane personelimiz çalışıyor. Gerçekten muazzam bir işletme oldu. Ondan sonra da şunu düşündük. Dedik ki bizim bir sözümüz var. Çorumlunun yaptığını herkes yapamaz diye.
Ben de onu diyecektim.
E, bir
Gerçekten sayın izleyenlerimiz, Çorumlu'nun yaptığını kimse yapamaz derler. Hakikaten Çorumlu gene bir şeyler yapmış.
e, yani herkes yapamaz. E, böyle bir sloganımız var. İnovatif ürünler üretelim dedik. Ve başlangıçta ilk ürettiğimiz ürün bizim e, kavurmalar oldu. Bu kavurmaları önce yerelde pazarladık. Yerelde çok büyük ilgi gördü. Sonra ulusal firmalardan bize talepler geldi. Bu kavurmalardan bize üretebilir misiniz diye. Biz hay hay dedik, onları üretmeye başladık. Şu an Türkiye'deki marka, birçok markaya ürünler üretmeye başladık. Ondan sonra şöyle düşündük. Yani biz markalar üretinceye kadar kendi markamızı geliştirelim. Halk Et'in bütün tescillerini aldık. Daha sonrasında e, o dana kavurmaları e, daha da geliştirdik. Kapsamını e, daha da artırdık. Ve şu an kredi kooperatifleri başta olmak üzere Türkiye Tarım Kredi Kooperatiflerinin satış noktaları tüm Türkiye'de buralara biz bu kavurmaları, daha sonra sucuk devreye girdi. Sucuk,
Onu da alacağım, sucuğu da alacağım. Ee, sayın izleyenlerimiz, bakın demin de söyledim. Elimde görmüş olduğunuz Halk Et'in, Çorum Halk Et'in kelle paça çorbasıyla
bunlar inovatif şeyler, ürünler.
hemen
Piyasada başka yerde bu şey yok, muadili yok, bulamazsınız.
muadili yok. Ee, işkembe çorbası gerçekten güzel bir şey.
Sadece Çorum'da.
Bir de ben arkadaşımdan dana sucuğunu övmüşlerdi. Ondan bir örnek alabilir miyim?
Ha, bunun hikayesini söyleyeyim. Bu Covid döneminde ortaya çıktı. Covid döneminde bütün sağlıkçılar, bütün e, doktorlarımız, uzmanlarımız e, kelle paçanın, işkembenin Covid'e iyi geldiğini, direnci artırdığını söylediğinde e, istedik ki her evde bu yapılamıyor, zor oluyor.
Evet.
Bunu kolaylaştıralım. Alsınlar hazır çorba mantığıyla ama hazır çorba gibi de değil. Böyle sanki geleneksel ninelerin yaptığı ürünler gibi olsun ve içine harcını da vesaire hepsini koymak suretiyle on dakikada hazır olan bir ürünü bizim oradaki mühendis arkadaşlarımız, veterinerlerimiz, oradaki heyetimiz bu inovatif bir şekilde bu ürünü geliştirdiler ve şu an tüm Türkiye'ye bu ürünü de satıyoruz.
Ben tattım, ben tattım, tattım. Evet.
Ee, ve hikayesi de aslında Covid'le başlayan bir hikaye o.
Evet, başkanım, e, Allah'ın bir daha e, böyle e, pandemin göstermesi sağlıklı günler ama sizler de Çorum Belediyesi olarak önleminizi almışsınız.
Göstermesin. Yani.
Fakat burada deminden e, şeyde baktım manda sucuğu dediniz ama lütfen bizim Bafra'mızın mandalarına sahip şey yapmayın. Çünkü Türkiye'nin en fazla mandası Bafra dediler ama arkadaşlarla görüşünce bizde de kömüş tabir edilen şeklinde sizde de var galiba.
Bize de gümüşleri var var.
E, yüzde kaça tekamül ediyor sizde?
Yani şöyle, bize de manda birliği var şehrimizde. Ben bu bölgede de çok yaygın olduğunu biliyorum.
Evet.
Ama bu mandaları e, besleyip yemek için besliyoruz. Bafra'da da öyledir herhalde.
Evet.
Dolayısıyla biz Bafra mandasına da talip olabiliriz. Buradaki üreticilerimizle işbirliği yapabiliriz. Ve ürettikleri o mandaları e, kesim noktasına geldiği zaman onların kesimiyle ilgili olarak e, Bafra'dan da manda alma noktasında e, bir düşüncemiz olabilir.
O zaman biz de buradan Manda Üreticiler Birliği Başkanımız, e, evet, mandalarını İsmail Bey'e e, de söylüyoruz.
Bizimle görüşmeden mandalarını satmasınlar.
Mandalarınızı satmayın. Bakın aman bakın mandadan neler çıkıyor.
Çorum mezbahane.
Bir de şu var e, Sayın Başkanım, bu. Evet.
Bu, bu Osmanlı sucuğu. Tabii ecdat, ecdat büyük adam.
Evet. Evet.
Ee, her yönüyle, fikriyle, fikriyle büyük, düşüncesiyle büyük, ürünleri de büyük, büyük.
Evet.
Bu da yine bizim arkadaşlarımızın geliştirdiği e, inovatif bir ürünümüz ve bunun adı da Osmanlı sucuğu. E, biraz e, şeyi, e, efsafı büyük.
Evet.
Evet.
Şimdi ben bunları arkadaşlarıma veriyorum. Kısaca da ben başkanıma, e, başkanım gerçekten biz e, Samsun'dan, yani Bafra'dan çıkıyoruz, Samsun'dan geçerken Çorum'a geldiğimizde e, apayrı bir şehir görüyoruz. Yani sanki böyle bir e, ortada olan bir yer.
Eyvallah.
Çorum'un tabii tarihi de e, geniş bir tarih.
Tabii tabii.
İnşallah geniş bir zamanda sizin de e, müsait olduğunuzda bir Çorum'da bir randevu alıp sizler de güzelce bir tanıtım yapmak da isteriz.
Bir tanıtım yapalım Çorum'da. Çok memnun oluruz.
Sizlerin de bu güzel e, sıcakperverliğinizden, misafirperverliğinizden sadece sizlerin değil, arkadaşlarım da yanıma almak istiyorum ama mümkünse şöyle.
Memnun oluruz. Estağfurullah. Buyurun arkadaşlar.
Buyurun arkadaşlarım da gelsin.
Ekip olarak gelin.
Evet, şöyle yanıma gelirse.
Şu tarafa da geçebilirsiniz.
Buyurun arkadaşlar, bir anı kalsın. Evet. Başkanım, e, gerçekten güzel çalışmalar da yapıyorsunuz. Tabii onları saatler yetmez, e, aylar da yetmez. Çünkü bizler sizleri takip ediyoruz.
Evet.
Yani ne kadar Bafra'da olsak bizim de belli zamanda Bafra'mızda da bunlar, Çorumlar'da var.
Eyvallah. Tabii tabii.
Çünkü yolumuz orada. Ankara yoluna giderken, İstanbul yoluna da geçerken oradayız.
Ba- tabii.
Vatandaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
Yani bizim çalışmaktan başka bir e, kurtuluşumuz yok bu anlamda. Kim ne iş yapıyorsa onu severek yapmalı ve mutlaka bunu e, daha da geliştirmek için, daha da büyütmek için bir gayretin içerisinde olmalı. Biz her kalktığımız her günde şehrimize hangi hizmetleri daha güzel yapabiliriz diyoruz. Bu anlamda da Beltaş'ın bu Halk Et'te de yeni ürünler nasıl geliştirebiliriz, halkımıza bunları nasıl ulaştırabiliriz, onun gayesi içerisindeyiz. Bak kalktık Çorum'dan Samsun'daki fuara geldik.
Evet.
Yetmez, başka fuarlara da gidiyoruz biz. Mutlaka bu ürünlerimizi tanıtmamız gerekiyor. Çok çalışmamız, çok gayret göstermemiz gerekiyor. Üretimden başka çare yok çünkü.